Arkadaşlar herkese yepyeni bir video. Merhabalar. Bugün hızlı bir şekilde turnuvaya katılacağız. Ben normal e, başka bir mobil oyunumu oynuyordum. Abim söyledi bana turnuva var dedi, istersen gir dedi. Çünkü ben bir öncekindeyken de kazanmıştım. E, pazar günü girmiştim bir önceki turnuvaya. Bir önceki e, pazar günü girmiştim. Yani bir hafta önce girdim, kazandım arkadaşlar. Toplamda üç kez reklam izleyerek oyuna girdim ve hepsinde de kazandım. Oyuncu aranıyor şu anda. Yaklaşık iki dört tane vardı. Şu anda iki tane kaldı. O arkadaşlarımız da gelsin. Evet, bekliyoruz. Ve geldi. Maça başla yaptık. Ve diğer arkadaşlarımızın oyuna hazır vermesini bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi evet uzun sürdü biraz bulması.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
O yüzden videoyu durdurdum. Bakalım karşımızdaki adam çok iyi bir şeye benziyor.
Top atışıyla maç başladı.
O yüzden bizi yenecek herhalde.
Her iki oyuncuya da başarılar.
Evet, yendik arkadaşlar.
Maç golle başladı.
Bu sefer sandığı almak istiyorum.
Süper gücünü erken kullandı. Harika kurtardı.
Özel güçlerimi engelledi. Zaten kullanmıyordum da.
Şansını üst taraf, mükemmel bir gol.
Evet. Bir kez daha yendim. Çok şanslısın dedi herhalde bana.
Müthiş karşıladı.
Tam okuyamadım.
Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu.
Bence o beni iyi oynamışsın. Kol bozuk diyor.
İyi kurtardı.
Kolunun gerçekten bozuk olduğunu bilsem emin ol sana yenilirdim.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Ama şu an kolun gerçekten bozuk olduğunu bilmiyorum.
Oradan golü var. Gol! Topa süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
O yüzden seni çatır çatır ezeceğim.
İşte bu kadar.
Caner abi.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Caner bu arada arkadaşlar e, şeyin bu hakemimiz şu anda konuşan.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkt.
Bakın.
Kafayla şut çıkardı.
Bu kafayla çıkardı falan diyen.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini yok böyle bir gol.
Bunu otomatikman e, bu şekilde kelimeler falan diyor. Örümcek ağların kemikleri.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Direkleri dövüyor.
Direğe çarptı.
Bu şekilde şeyler diyor.
Maçı yarıladık. Fark gittikçe açılıyor.
Evet, bakalım mega paketimizi alabilecek miyiz? Mega kutumuzu.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Mega kutu dedim mi herhalde aklınıza direkt Brawl Stars geliyor.
Yapan kendi kalesine yaptı.
Ama buradaki mega kutu çok farklı.
Top ağlarda.
İçinden bayağı bir elmas falan geliyor.
Şansını üst taraftan deniyor.
Ben e, dediğim gibi bir önceki pazar bunu üç kez mi ne tamamlamıştım.
Top kalenin oldukça uzağına gitti. Ağlarla ve gol.
Bayağı bir yüz iki yüz elmasıma ulaşmıştım.
Maçta son düzlüğe girildi.
Ama zaten ben önceden de oynuyordum bunu.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Harika bir maç çıkarıyor.
Bir iki ay oldu.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Hatta ondan daha fazla da olabilir. beş altı vardır belki. dokuz bir yeniyoruz.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Bu arada adamın ismini okuyamıyorum. Fazla yazdığı için okunmuyor.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Yeni atak öncesi topu sektirdi.
Çok küçük yazı.
Mükemmel bir kafa golü.
Bakalım. Ayer Tepinar.
Ceza sahasına doğru maç bitmek.
Ayer Tepinar.
Allah'ım gol!
Ulupınar mesela.
Oradan golü var.
Evet, on ikiye bir yeniyoruz arkadaşlar. İlk defa ilk rakibimi bu kadar fazla ve bu kadar rahat bir şekilde yendim. Adam resmen artık oyunu bıraktı.
Bu şut gol olmalıydı.
Adam full bana vurmaya oynadı. Evet, bakalım. üç dakika videomuz oldu şu an. Bakalım sıradaki adamı yenebilecek miyim? <clears throat> Şimdi bekliyorum. Sıradaki adamımız arkadaşlar otuz iki saniye beklememiz gerekiyor. Şimdi artık herhangi nereden izlediğinizi bilmiyorum. Nereden izliyorsanız oradan deyin ki üstteki mi kazanır yoksa alttaki mi? Ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şu anda bitti maçları. Eğer ki üstteki dediyseniz çok doğru bir tahmin yapmışsınız. Baran Kuda. Baran herhalde arkadaşlar bildiğim kadarıyla Türk ismi. Fakat Kuda onu hiçbir şekilde bilmiyorum. Ben genellikle arkadaşlar bu oyundaki Türkleri yeniyorum sürekli. Neden hiç bilmiyorum. Evet, Baran Kuda çok iyi bir oyuncuya benziyor. Şapkasına falan bakılırsa. E, kanatları melek kanadı. Onlar herhalde efsanevi. Benim de tamamen karakterim efsanevi ona bakılırsa. Evet, ortaya gittim ama boş döndü.
Kafayla denedi. Süper güçle
Ah, çok iyi bir yerde kullandı.
rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Top kalenin
Kipir dumanı bu sefer de ön üstte taşıyacağız.
rakibini şaşırtarak çivi gibi çarptı.
Hayır. Barankuda lütfen. Barankuda. Bak şu oyunu bir kerecik YouTube'da kazanırken paylaşayım.
Altından gol peşinde. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Barankuda, Barankuda, Barankuda. Evet. Bağırma bana Barankuda.
Sihirbaz topu kaybetti.
Evet, bir levellik sihirbazlık olmaz. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yakında abimi yendiğim videolar falan da var. Onları çekeceğim. Onları sizlere göndereceğim.
Ağları deldi. Ve son kırk beş saniyenin içerisinde
Evet. Hadi bakalım. Bu arada e, tek bu oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Free Fire, Roblox, Brawl Stars.
örümcek ağlarını temizledi.
Bir de Kafa Topu var. Şu anda oynadığım.
İzleyecek miyiz?
E, herhangi bir tanesini istiyorsanız e, artık yorum açık olan bir video diyorum. Çünkü benim bütün videolarım yorumları açık olmuyor nedense. Hiçbir Air'ı falan da oynamıyorum. Artık yani dediğim gibi yorumu açık olan bir videoya yazın.
Topu kafasında sektiriyor. Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol!
Evet, beş dakikalık video oldu ve ben adamı yedi iki yeniyorum. Barankuda sana iyi oynuyor falan dedik de sen benden daha kötü oynuyorsun. Barankuda, Barankuda'yı yeniyoruz. Barankuda dört yüz on yedi. Seni çok pis ezdik. Hadi bakalım.
Gol, gol!
Evet, bize kötü bir emoji gönderdi.
Şu anda ben de emoji gönderirdim fakat bununla kaybedecek sürem yok.
Sana astı.
Evet. Barankuda neden acaba sen bana vurmaya geliyorsun? Adam artık arkadaşlar gol atamadı, gol atamayacağını anladı. Benim üstüme yürümeye başladı. Bakalım. Şimdi Ercitment mi? Ercitmeri öyle bir şey. Arkadaşlar sizce ben mi kazanırım yoksa o adam mı? Şimdiden seçiminizi yapın. Bakalım doğru mu seçeceksiniz? Hadi bakalım. Başlayalım. Şimdi başladık. Bakalım. Ercitmer Ercitmeri mi? Ercitmeri doksan beş mi yoksa KIPIR DUMAN Y T mi yenecek? Bu arada arkadaşlar ben ilk adımı KIPIR DUMAN Y T yapmıştım. Fakat o KIPIR DUMAN Y T olarak yazdı. Ve ben hepsi büyük yapmıştım. Boşluk falan da koymuştum.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Saymadı. Bakalım kim yenecek? Ben bu sefer sağda başladım.
Düdük çaldı.
Ben sağda iyi oynayamıyorum ama ya.
Bir gol.
Ama bu adamın kötü oynayışı. Ben hemen tahmin etmiştim. Bir level klon toplar arkadaşlar hiçbir işe yaramaz.
Sürekli doksanı görüyor.
Yani sizde de varsa bir level hiç boş yerine özel güç hakkınızı doldurmayın.
Kalesine büyük değildi ama gol dedi.
Onu isterseniz yükseltin, böyle beş altı seviye falan yapın. Ondan sonra klon topları kullanabilirsiniz.
Hayır, hayır, direkten döndü. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar yeni çiçeklerim geldi yüksek ihtimalle. Onların videosunu kesinlikle size çekeceğim.
Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor.
Hadi bakalım. Birkaç tane kaktüs gelecek.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Bir tane de yılbaşı çiçeği öyle bir şey gelecek.
Kalesine attı.
Tavşan kaktüsü. O benim en, en çok istediğim kaktüs türüydü.
Boşan özel güç artırmak için
Ve bir tane de ondan gelecek arkadaşlar.
direği sapladı ve
Bakalım kula tavşan kulak e, şeklinde mi gelecek? Yoksa direkt düz bir şekilde mi gelecek?
yukarıdan gol peşinde. kırk beş saniyeyi geride bıraktı.
Yani ben kendim mi büyüteceğim kulakları?
Ayağının içiyle vurdu.
Evet, beş iki yaptım.
Gol! Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Ayıptır sorması da arkadaşlar, bu adam acaba oynamayı falan bilmiyor. Yeni mi oynadın?
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Arkadaşlar e, bazı adamlar oyuna parayı yatırıyor. Etkinlik karakterini alıyor. Fakat ben onların nedense on altıya on beş falan yeniyorum.
Bitmesine otuz saniye kaldı. Acaba oyuncu
Yani onlar on beş tane gol atamıyor tabi de. Yani ben buna şey olarak söyledim. Tam skor olarak aklımda yok. Ama kesinlikle bayağı bir farkım vardı. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunda abim falan da e, biraz onlar ondan iyi oynuyorum.
Kafa vuruşu geldi.
O video geldi mi bence hiç kaçırmayın.
Çıkardı. Allah'ım gol!
İkimiz de birbirimizin başını döndürmeye çalışıyoruz.
Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Direkten sektirdi.
At at. At golünü. Hadi bakalım. Oynamıyorum. Böyle duracağım. At bakalım nereye kadar atacağım.
Gol, gol!
Şaka maka arkadaşlar adam beş dokuz yaptı. Arkadaşlar altı dokuz yaptı. Arkadaşlar yeniliyorum. Heh tamam. Yenilmedim. Çok güzel. altı dokuz. Yok, dokuz altı yendim.
Evet, şu anda arkadaşlar finaldeyiz. Bujo Kerry mi? Bujo Kerry yetmiş dokuz mu yoksa KIPIR DUMAN Y T mi? Şimdi tarafınızı tutun. Hadi bakalım. Tuttuysanız başlıyorum. üç, iki, bir. Verdim hazırımı. Bence ben yeneceğim arkadaşlar. Siz de beni tuttuysanız umutlarınızı boşa çıkartmayacağım. Hadi bakalım başlayalım, görelim. Herhalde bu adamın hazır vermesi biraz uzun sürecek diyecektim. Ee, bu adamdan bir kere gelmişti arkadaşlar. Herhalde o bir önceki videodaydı.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Video kötü oldu, o yüzden o videoyu atmayacağım. Bakalım kim yenecek?
Bakalım kim önce davranır?
Çünkü arkadaşlar onu yenmiştik bu videomu, bir önceki videomu hatırlayamadım.
Süper gücünü erken kullandı. Çok hızlı geldi.
<clears throat> Evet, herhalde bu adam beni yenecek.
Havadan vurdu. Kalesini gole kapadı.
Ama tıpkı buradaki gibi bir tane adam gelmişti bana.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Aynı adam olma şansı yok bence. Çünkü üst üste denk gelme biraz zor.
Bu futbolda skorun değişmesi çok zor.
Evet, hazır havadayken geldim, dibine girdim ve golümü attım arkadaşlar.
Şansını o nasıl bir şut?
Video on dakika oldu.
Güzel bir kafa vuruşu.
En uzun videom bu.
Ceza sahasına doğru.
<clears throat>
Top kendi ağlarında.
Evet, iki bir.
Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor.
Bu Joker'i seni yeneceğim. Bir level hiçbir özel gücü bende yok arkadaşlar.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Kullanmanın amacı yok.
Adeta gole kalesini kapattı.
Mesela benim yarı özel gücüm bir level.
Mükemmel savunma.
Onları fazla öyle yükseltmekle falan uğraşmıyorum.
Her şeyi kurtarıyor.
Şaka maka ben bir sürü gol yedim.
Gol!
Heh, bir tane de attım.
Aman Allah'ım, gol!
Kol bozuk diyor.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonucunu tahmin etmek zor.
Dediğim gibi gerçekten bozuk olduğunu bilsem yenilirim. Fakat belki yalan söylüyorsun.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Kol bozuk olsa bana iki tane gol atamazdı.
Artık kalan son kırk beş saniye.
Yani bir de ben o kadar iyi oynayan bir kişiyim.
Güzel şut.
Şimdi biraz susalım, oyunumuza odaklanalım.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Her şey henüz bitmedi. Gol, gol, gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maç her şey bitti derken şut bu kez kafayla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Şansını kafayla denedi. Mükemmel bir kafa golü. İyi vurdu. Süper kurtarış. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Gol geldi, gol geldi.
Evet, videomuz on bir dakika olmuş.
Kafa vuruşu geldi. Kale bıraktı ve şut çıkarttı.
Bir an yeniliyoruz sandım arkadaşlar.
Kafayla attı.
Evet ama altı beş yenilme ihtimalimiz de var ya.
Görünmeden
Özel güç kullanmaya hiç gerek yok diye düşünmüştüm.
işte gol. Maç çok heyecanlı gidiyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Arkadaşlar zaten bu son el. O yüzden ben şu son elin azıcık şey tadını çıkartayım.
Nefes bir gol. Son anlarda bitti demeden bitmez diyor ve ekstra süre basıyor.
Birazcık şey artı dört süre bastım. Bir level ben size diyorum, kendim yapıyorum.
Gol. Ceza sahasına doğru maç bitmek üzere.
Fakat ben hiçbir şeyimin kaç level olduğundan haberim yok.
Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki.
Aynen kanguru gibi sanki diyor. İkimizden birisi ne diyor? Zaten tek seçenek ikimizden birisi. Fakat yüksek ihtimalle bana diyor.
Ve arkadaşlar final ödülümüzü aldık. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Bakalım, tebrikler. Şampiyon sensin. İşte turnuva sandığı. Alalım turnuva sandığımı. Teşekkür ederim Kafa Topu iki. Bakalım birinci olarak otuz tane elmas geldi. Çok güzel. Ben oyuna sıfır elmasla başlamıştım. Sıfır elmasla devam ediyorum. Ee, yetenek paketi geldi. on bin tane de para geldi. Fakat bakın şu para çok güzelmiş. Yetenek paketi beni fazla ilgilendirmiyor. Fakat para çok iyi geldi. Bakalım. Hadi benim sevdiğim bir şeye gelsin. Şeytanın Maestro, Sihirli Forvet, Jack. Evet bakın. Ee, e, yüzde on altın. O iyi oldu. Turnuvadan ayrılalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videolar gelmesini istiyorsanız bakın daha katılabiliyorum. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız hmm, e, yorum açık olan videonun altına yazarsınız arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.